Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben yokum. Yerimi Saniye ve Damla aldı. Bugün sizler için pizza yapacaklar. Kızlar, kendinizi öncelikle tanıtın bakalım.
Ben Damla. Ben Saniye. 3C sınıfına gidiyoruz.
Üçüncü sınıfına gidiyoruz.
Bugün sizlerle çok sevdiğimiz bir pizza tarifi vereceğiz size.
Evet, öncelikle malzemelerimizi sayıyoruz. Gördüğünüz gibi kızların önünde hamur var. Hamurumuzda 2 su bardağı ılık suyla 1 kaşık şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 kaşık sıvı yağ, aldığı kadar unla ben güzelce yoğurdum. Mayalandı, dinlendi. Evet, pizzamızın şimdi sosunu sayıyoruz. 2 kaşık biber salçası, 2 kaşık ketçap, kırmızı toz biber, fesleğen, 2 tatlı kaşığı fesleğen, 2 tatlı kaşığı kekik, 4 diş sarımsak rendelenmiş. Üzeri için kaşar peyniri, sucuk, salam ve mısır. Bir kase mısırımız var. Öncelikle hamurlarımızı kenara alıyoruz. Sosumuzu yapmakla başlıyoruz. Evet, Damla bu arada kaşar peynirini rendeliyor. Saniye ise sosa geçti. Evet.
Yeter mi?
İki kase ayarlıyoruz çünkü Damla ayrı, Saniye ayrı pizzalar yapacağı için ikisinin karışımını ayrı yapacağız. Domates salçamıza ketçabı ilave ettikten sonra baharatlarımıza geçiyoruz.
Kızlar sosları ve malzemeleri doğradılar. Şimdi hamuru açacaklar. Şimdi güzel daire şeklinde açın kızlar. İnce olacak. Evet, sosumuzu şimdi eşit şekilde hamurumuza sürüyoruz. Fazla bastırmadan.
Evet, pizzamız hazır. Şimdi fırına gidiyoruz.
Evet, pizzalarımız pişti. Şimdi tatma zamanı. Bakalım nasıl olmuş. Güzel değil mi?
Evet.
<laughs> Elinize sağlık. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Bir dahaki tariflerimize görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.